Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde Mesut Tatilköy Denizi'nde sadece bir kilometre mesafede şu arkamda görmüş olduğunuz beş artı bir villanın tanıtımını yapacağız. Değerli dostlar, villamızın dışarıdan görüntüsü budur. Biz sizlere bahçe duvarının dışından tanıtacağız. İskanı vesaire alınmış, şu an hiçbir eksiğimiz yok dostlar. Satışa hazır bir halde sizlere sunmaya geldik. Evet dostlar, girişten böyle girelim sizlere içeriye. Dostlar, yukarıya geçmeden önce sizlere fiyatın altını çizmek istiyorum. Çünkü bazen yorumlar kısmından insanlar işte niye fiyatı söylemiyorsun? Normalde biz videoların sonunda söylüyoruz fiyatları. Tabi bazı villa sahipleri de fiyatın geçmesini istemiyor. Hani çünkü güncellendiği için bizim videomuzda sabit kalıyor. Gerçi biz başta da belirtiyoruz ama yine de bazı villa sahipleri videonun içerisinden geçmesini istemiyor. Biz de tabi istemedikleri zaman geçiremiyoruz. Ama bunda bir sıkıntı yok değerli dostlar. Villamızın fiyatı beş milyon yedi yüz elli bin T L. Şöyle göreceksiniz beş artı bir çok geniş, gerçekten büyük villa sevenler için özellikle söylüyorum. Böyle genişçe bir ailesi olanlar, büyük bir ailesi olanlar dostlar bu villayı seçebilirler. Denize dediğim gibi sadece bir kilometre mesafede Mesut Tatilköy Denizi'ne. Şöyle geçelim dostlar. Biraz çimlerin üstüne çıkacağım. Çimler daha biçilmemiş. Değerli dostlar, peyzaj alanımız gayet geniş. Hani bitişik nizam olmasına rağmen çok büyük, gerçekten çok geniş bir peyzaj alanı var. Etrafında seramik çalışması yapılmış. Şöyle göreceksiniz. Peyzaj alanları e, yapılmış. İçerisinde çam ağaçları vesaire konmuş. Şurada da taşlar konmuş. Gerçi taşlar hazırlanmış ama e, çimlerden, işte bu yabani bitkilerden kaynaklı şu an onlar görünmüyor. Burada güzel bir nar ağacımız var dostlar. Baksanıza almamışlar, hep çürümüş, orada kalmış. Dostlar, evin içerisinde ısı pompası tesisatı kurulmuş. Siz kışın kalacaksanız burada makinenizi kurup evin içini ısıtabilirsiniz. Devam edelim. Binanın şöyle üç bir yanında e, seramik çalışması yapılmış. Böyle ahşap renginde bir seramik yapılmış. Alt tarafında da patlatma taş çalışması yapılmış dostlar. Yani görüntüsü gerçekten güzel. İyi bir tasarım yapılmış gerçekten. Köşe başı dostlar burası. Köşe başı bir villa. Şuradan yine devam edelim. Şöyle gelelim biraz. Ön taraftan da görüntümüz budur dostlar. Yine aynı şekilde altta patlatma taş çalışması yapılmış. Üstte de yine montalama çalışması vesaire yapılmış. Dostlar, isterseniz şuraya güzelce bir havuz gelebilir aslında. Yani uzunca bir havuzun sığabileceği bir alanımız mevcut aslında burada. Güzel bir havuz yapılabilir mi? Yapılabilirdi. Yapmamışlar. Siz dilerseniz, havuz isterseniz şayet yine bunda da talepte bulunabiliriz değerli dostlar. Fiyatımız dediğim gibi beş milyon yedi yüz elli bin T L. Köşe başı beş artı bir villanın tanıtımını yapıyoruz dostlar. Devam edelim şöyle. Dışarıdan görüntüsü ben çok beğendim gerçekten. Bir hem köşe başı olması böyle dışarıdan kendini gösteriyor, kendini belli ediyor dostlar. Geçelim içeriye doğru. İçeride bizi hemen Çelik kapının dibinde dostlar şöyle bir hol karşıladı. Burası işte salonu, mutfağı vesaire birbirinden ayırmış. Güzel bir seramik çalışması yapılmış. Gerçekten bayağı uğraşılmış. Baksanıza dostlar bir parça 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 kesmişler, hepsini koymuşlar yere. Burada merdiven altında bir V C alanı da var değerli dostlar. Güzel bir seramik çalışması yapılmış. Hilton havlusu vesaire işte gömme rezervuarı falan takılmış. Kapıların renkleri dostlar burada antresit. Oradan geçelim perdesine zahmet salondan gelelim. Salonun girişinde güzel bir antresit kapı bizi karşıladı değerli dostlar. Salonla holu birbirinden ayıran. Dostlar buranın metrekaresi gerçekten çok büyük. Yani beş artı bir olması, köşe başı olması ama yine de metrekaresi çok büyük. Yani zemin yetmiş metrekare oturmuş. Üstlere doğru çıkınca değerli dostlar iki yüz otuz metre brüt, iki yüz on metre net kullanım alanı var dostlar villada. iki yüz otuz metre brüt, iki yüz on metre net kullanım var. Yani gerçekten büyük bir villa dostlar. Bitişik nizam olmasına rağmen çok güzel, çok iyi oturmuş, çok güzel bir dizayn yapılmış. Dostlar salon alanı sadece yaklaşık kırk metrekare. Salon alanı, alanı yaklaşık kırk metrekare, zeminde altmışa yüz yirmi seramik çalışması, tavanda havuz led. Sadece ortada ben bir avize eksik gördüm. Hani bunu da aslında talep edebiliriz yine siz izleyicilerimize nasip olursa şayet inşallah bu villa. Şurada dostlar televizyon ünitesi alanına bir İtalyan boya çalışması yapılmış. Hani burada biz bunu ofiste de yapmıştık. Gerçi çok uğraş isteyen bir iş gerçekten. Yapan ustanın da eline sağlık. Gerçekten bir sanat yapıyor. Yani tüm sanatçılara buradan sevgiler, saygılar. İki yanında ise salonun şöyle geniş P V C alanları var. Gömme panjurumuz mevcut değerli dostlar. Yine uzaktan şöyle göstereyim sizlere. Her P V C'nin kendine ait şöyle bir kumandası mevcut. Tek tuşla çalışıyor zaten. Devam edelim şöyle dostlar, uzatmak istemiyorum pek fazla çünkü villa büyük. Siz de videoda fazla kalmayın. Ayrı mutfak dostlar burası. Şöyle ayrı mutfağımızın alanı geniş. Siyah ve beyaz tonlarında bir e, dolap çalışması yapılmış. Tezgah üstünde şöyle göreceksiniz. Çimstone bir mermer yapılmış dostlar. Buradan veranda alanına çıkıyor. Siz isterseniz masa sandalyenizi buraya koyabilirsiniz. Şöyle dolap çalışmaları yapılmış değerli dostlar. Buradan devam edelim yine. Şurada set üstü ocağımızın alanı gelmiş dostlar. Burada da davlumbaz setimizin alanı gelmiş. Burada da bulaşık makinesi değerli dostlar. Normalde işte set üstünün altına fırın gelir ya ama burada ayrı bir ünite yap-, çalışması yapılmış dostlar. Fırın buraya, işte mikrodalga buraya. Buraya da geniş ebatlı bir buzdolabı alanı gelmiş. Yine burada da tavana kadar çıkması çok güzel bir görüntü vermiş gerçekten. Işıkları da şöyle açayım sizlere, ışıkları açmayı unutmuşuz. Güzel güzel tek gözlü böyle e, spot ve ledler yapılmış değerli dostlar. Görüntü gayet güzel gerçekten. Seramiği vesaire göreceksiniz şöyle. Görüntü gayet güzel. Devam edelim, şöyle yukarı doğru geçelim. Normalde işte bu yanlarda spot olur ısıya duyarlı ama tek tuşla çalışan bir spot çalışması yapılmış. Bir aplik konmuş yukarıya dostlar. Antresit ve beyaz tonlarında mermer çalışması, yine antresit bir korkuluk çalışması yapılmış. Şöyle gelelim. Burada uzunca bir yol bizi karşılıyor. Çünkü burada e, dört adet odamız var değerli dostlar. Şöyle devam edelim burada gelmişken.
Birinci odamız burası değerli dostlar. Odalarımız çok küçük değil, çok çok devasa büyük de değil ama gayet kullanışlı böyle. İki kişilik bir yatak odasının işte dolabı, yatağı vesaire sığabileceği alanlar. Zaten yatak başı şöyle geliyor, dolap alanı şuraya geliyor değerli dostlar. Televizyon ünitesini buraya hazırlamışlar. Zeminde bir e, laminat parke çalışması, tavanda havuz led yapılmış. Yine burada da şöyle güzelce bir balkonumuz var dostlar. Köşe başı bir balkon dostlar burası. Şöyle çok büyük değil, devasa büyük değil gerçekten. Normal kullanışlı bir balkonumuz var. Diğer odamız da yine buraya geliyor zaten. Aynı balkonu ortak kullanıyorlar. Devam edelim yine şöyle ikinci odamıza geldik. Dostlar iki odamızda şöyle iki tane sabit cam konmuş. Üstten yine ayrılmış camlar. Hem açmak hem aydınlatmak adına. Burada da televizyon ünitesi alanı gelmiş. Tavanda yine havuz led. Yani bir ortada avizeleri ben eksik gördüm. Aslında bütün avizelerin takılması gerekiyor. Buradan yine aynı balkona çıkıyor dostlar. Az önce çıktığımız balkona çıkıyor. Hepsini tane tane sizlere göstermeye çalışıyorum. Buraya gelmişken ortak V C'yi gösterip ondan sonra geçelim. Değerli dostlar, Vitra'nın bir gömme rezervuarı takılmış buraya. Yani Vitra markayı siz internetten falan bakarsanız gerçekten kaliteli malzeme. Şu da güzel olmuş. Böyle seramiğin içine gömülen ledler. Yani gerçekten güzel bir görüntü vermiş aslında. Bunu nasıl yapmışlarsa çok güzel yapmışlar. Ellerine sağlık. Şurada bir niş yapılmış dostlar. İşte fiskesi vesaire takılmış. Üçgen bir düşek kabin. Burada da Hilton lavabosu falan takılmış dostlar. Tavanda amber bir led, havuz led etrafına böyle dönmüş falan. Güzel bir uğraşmışlar dostlar. Gerçekten uğraşmışlar. Emeğine, ellerine sağlık. Devam edelim. Şöyle üçüncü odamıza geldik. Burası çocuk odası dostlar. Yine aynı şekilde iki kişilik bir yatak sar aslında. Böyle bir e, gardırop vesaire sar. Ama burası çocuk odası olarak tasarlanmış. Ortada yine havuz led. Normalde havuz ledlerde şöyle dipten sıfır olurdu ama burada hem dipte hem diğer tarafta havuz led yapılmış. Gerçekten güzel olmuş. Kapı renkleri farklı olmuş ama yine güzel olmuş. Gelelim şöyle. Dostlar sadece bu odamızda ebeveyn banyosu var. Bir orta V C banyo alanı var orta katta. Bir de bu ebeveyn banyomuz var. Şöyle yine burada da iki kişilik bir yatak odası mevcut değerli dostlar. İki kişilik bir yatağın geleceği bir alan burada var şöyle. Şurada iki kişilik bir yatağın geleceği alan var. Şurada da dolap çalışması yapıldı dostlar. Havuz çalışması yapılmış zaten. Şöyle gelin size duşakabin alanını vesaire de göstereyim. Burada yine güzel bir duşakabin alanı var ebeveyn banyosunun içerisinde. Seramik seçimi çok güzel olmuş. Burada yine ahşap rengi bir seramik çalışması yapılmış. Beyaz ve ahşap tonlarında yine bir seramik yapılmış altmışa yüz yirmi. Devam edelim dostlar. Şurada yine Vitra'nın bir gömme rezervuarı. Güzel bir Hilton lavabo yapılmış gerçekten. Tavanda ise e, güzel bir tel tavan çalışması yapılmış dostlar. Hatta ismini de söyleyeceğim ama vallahi çıkaramadım. Dilimin ucunda derler ya. Bu da aynı o mesele. Devam edelim şöyle. Sizlere aşağıda göstermiştim ya dostlar. Normalde siyah duyarlı böyle sensörlü ledler var ama burada düğmeli bir gün ışığı spot yapmışlar.
Yukarıya aplikler takılmış dostlar. Burada iki tane teras mevcut dostlar. Bu güzel olmuş. Buraya geldiğimiz zaman dostlar bizi küçük bir hol karşılıyor. Buradan birinci terası gösterelim sizlere. Ondan sonra odayla diğer terası gösterelim. Dostlar iki terasımız da gayet büyük gerçekten. Burada yine altmışa yüz yirmi bir seramik çalışması yapılmış. Buradan görüntü bu dostlar. Hem komşuya bakıyor hem diğer tarafa bakıyor ama ön tarafta hiç kimse yok dostlar. Sadece doğa ve siz varsınız. Yine burada da pis su tesisatı falan çekilmiş dostlar. Lavabo falan takabilirsiniz. Ya da isterseniz buraya da bir mutfak çalışması kapatıp böyle üst katta da bir mutfak çalışması yapabilirsiniz. Dostlar şurada da depo alanı gelmiş. Şöyle sizlere göstereyim. Gayet büyükçe bir depo alanımız var. Yani siz isterseniz buraya fazla malzemesi vesaire istifleyebilirsiniz. Bir de burada ortak bir W C banyo alanımız var dostlar. Hatta burada bir oda olduğu için ortak demeyelim de ebeveyn gibi de olabilir dostlar. Hilton lavabosu falan buraya gelmiş. Yine burada Vitra'nın bir gömme rezervuarı, duşakabin gayet güzel olmuş. Şu güzel olmuş. Hani bunu usta gerçekten belli ki uğraşmış dostlar. Burada bir niş yapmışlar. Ama seramikten böyle gömme bir niş yapmışlar. Yani gerçekten görüntü güzel olmuş. Eline sağlık yapan ustanın da uğraşmış dostlar. Gerçekten uğraşmış. Gelelim dostlar en büyük odamıza. Burası yani bu katın zaten tek odası. En büyük odası da binanın aynı zamanda. Tavanda havuzda çalışması yapılmış. Zeminde laminat parke yapılmış değerli dostlar. Isı pompası tesisatı dediğim gibi evin tamamına kurulmuş dostlar. Şöyle burada yatak başı buraya gelir zaten. Siz isterseniz burayı farklı bir şekilde değerlendirebilirsiniz. İsterseniz bu tarafa böyle, hatta ya da şu tarafa ya da bu tarafa istediğinize göre. Burada bir giyinme odası tarzında açıkça bir e, gardırop tarzında bir şeyler yapabilirsiniz. O da büyük dostlar. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Yaklaşık otuz otuz beş metrekare genişliğinde büyük bir oda. Aynı zamanda yine bu terasa çıkıyor dostlar. Size dediğim teras burası dostlar. Şöyle güneş biraz. Dediğim teras burası dostlar. Gerçekten çok güzel bir görüntüsü var. Önünde hazine arazisi olan, aynı zamanda hiçbir komşu görmeyen köşe başında. Şuradan göreceksiniz dostlar. Buradan etrafından yol geçiyor zaten. Etrafından yol geçiyor. Arsa vesaire yok. Karşıda da hazine arazisi. Hazine arazisi açılır mı bilemem onu. Açarlar mı açarlar. Ee, şu an için hazine arazisi şöyle göreceksiniz. Doğa. Hemen karşıda işte Aquasis Otel. Şu karşıda da işte İmbat, ondan sonra Mesut Tatil Köyü denizi. Yani bu denizlere bir kilometre mesafede dostlar. Yakın bir konumda. Hani güneşten görüyor musunuz bilmiyorum. Gerçekten benim gözüme bayağı vuruyor. Telefonun ışığına da vuruyordur mutlaka. İmbat Koyu vesaire Mesut Tatil Köyü denizi vesaire hemen burada. Yürüyerek de herhalde bir on dakikada falan varırsınız zaten. E, terasımız da bu değerli dostlar. Yine yaklaşık yirmi yirmi beş metrekare genişliğinde bir teras. Zeminde seramik çalışması yapılmış altmışa yüz yirmi. İsterseniz bunun üstünü de yine kapatabilirsiniz. Sizin isteğinize kalmış. Şurada da pis su falan çekilmiş dostlar. Evet dostlar, videomuzu çok uzattık gerçekten. Hani anlat anlat bitmiyor. Villa hakkında bir soru işareti varsa aklınızda bizimle WhatsApp ve G S M üzerinden iletişime geçebilirsiniz.
Eksik gördüğünüz bir şey varsa da yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz değerli dostlar. Bugün de sizlere Efeler Mahallesi'nde beş artı bir köşe başı bir villanın tanıtımını yaptık. Bu ve bunun gibi içerikler için kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.